Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi ben Almanya'da yaşıyorum. Biz Freiburg kentindeyiz, Almanya'nın. Burası Baden-Württemberg oluyor. Videonun başlığında gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte Almanya'nın zengin caddelerinden birindeyiz. Yani bizim oturduğumuz şehrin. Mesela şimdi kamerayı bir sol tarafa çevir, sağ tarafa çevir. Gördüğünüz gibi burada Batman'in evi var. Ben Karayan Taner. Gördüğünüz gibi mesela şu evi çek bir Melih, iyi çek. Burası garajmış yani, öyle düşünün. Yukarısı da evmiş, eve bakın. Burası da evmiş. <laughs> Şaka tabii ki de, gidiyoruz aşağı doğru. Evin numarası 40. Melih gel peşimden. Biz sadece bakıyoruz şimdi evin önünde neler var, nasıl bir şeyler var, ev nasıl gözüküyor ve fiyat tahmini söyleyeceğiz size. Burada düz bir duvarımız var. Hiç güzel değil. Solda bir tane Porsche var. Arabayı çek. Porsche falan böyle. Burada normal. Evet. Bu zenginlerin, bana çek. Bu zenginlerin her zaman bir sağlam arabası olur, bir de dandik arabası olur. Gelin şimdi devam gidiyoruz. Bak bura adamın garajı. Herhalde adamın garajdan eve çıkıyor. Öyle düşünüyorum. Bak evi şurada çünkü. Evini göster adamın. Adamın evi tadilatta. Dediğim gibi burası da, bu da arabanın dandik arabası. Bu da araba adamın yan çarı, <laughs> yan şey, yan hesabı. TT olduğuna bakmayın. Araba yalnız TTS. Bu da başka birisinin evi. Gördüğünüz gibi biz hızlıca iniyoruz. Biz hızlıca iniyoruz. Buranın tepesi zaten Ameli Gişego. Aşağı bakıyorsun. Bütün ülke diyorum. Şehir ayağının altında. <laughs> Bu adamın TTS'i bu diyor. Ben buna benim siktir etmiş olmaz. Çünkü az da yakıyor. Onun için az. Evet. Evi göstermeli. Burada bu da garajdan da gidiliyordur yani. Bu evlerde %100 garajdan gidiyorsundur. Merdiven yapmış. Öylesine yapmış. Misafir gelince geçsin diye. Bak adam plakayı çıkarmış. Aslında yasak, sikinde değil. Şu olmaz çünkü. Geçiyoruz. Eve göstermeli. Bu herhalde bilmiyorum kimin evi. Burası yeri. Fazla küfür etmek istemiyorum ama biplerim oraları. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Evet arkadaşlar, şu yukarıya biraz inceden yukarıya bakın. İnceden inceden. Devam ediyorum. <laughs> Adam burada sanatsal kendine bir ev kurmuş. Ev kurmamış. Kendi şehrini kurmuş. Yani küçük bir köy kurmuş adam. Gördüğünüz gibi eve bak. Melih ver ben çekeyim. Şuradaki eve bir bakın. Burada adamın bir tane iki tane laptopu var yan yana. Bu küçük bir ofis demek. Burada bir tane daha ev var. Burada uyuyor. Burada komşusu. Komşusu değil, kendisinin köyü. Kendi köyü. Annesidir komşusu en fazla. Sağdaki de çocukları vardır. Arabaları nereye sokuyor şu an onu bana sormayın. Herhalde arkada büyük bir tif şey var. Yeraltı park şeyi var adamın arkada. Gördüğünüz gibi adam burada bildiğin saltanat kurmuş. Bu merdivenden çıkmayayım şimdi, adama ayıp olur. Bak burayı kamerayı da çakmış. Geleni görüyor, gideni görüyor. Millet sanki buradan yürüyemez. Hadi neyse. Kamerada kesin gözüküyordur bu. Adam diyecek ne oluyor. Bak burada bir küçük bir ev daha var ama bu bununla bağlı değil herhalde. Bu da böyle güzel bir ev. Bu da böyle bir yaşlı adamın evine benziyor, böyle rahat. Ama bu çok genç bir popacının evine benziyor. Aynen, devam ki.
Sen gül oğlum ya. Tamam, burada bir tane daha ev var. Bak bu adam, size adamı anlatıyorum, evi bir göster. Bu adam hiç takmamış, tamam mı? Param zaten bok. Gerek yok fantaziye. Fazla fantaziye gerek yok. Gördüğünüz gibi evin numarası 44. Merdivenden yukarı çıkılıyor. Evin önünde bir kaplumbağa var. Kaplumbağaya bir zoom çek. Evet olsun. Gel tamam, gel gel. Kaplumbağa sağda ama hadi neyse. Gerizekalı. Evet, bu garajı gördünüz. Adam arabayı içeri çekmiş. Bak ev yine gözükmüyor. Çünkü ev arkada yani. Asıl ev arkadan başlıyor. Melih şuradan çekebilir misin? Ev gözüküyor mu oradan bir baksana. Baksana baksana.
Gözükmüyor.
Gözükmüyor mu? Gözüküyor oğlum.
Hı hı.
Tahminlerimce gözüküyor. Dediğim gibi. Gözüküyor yani. Biraz gözüküyor. Devam ki. Melih gel. Buraya şimdi fıtı fıtı efekti koyuyoruz. Fıtı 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 fıtı. Buna bak bu. Bunu da göster. Bak bunu az daha atlıyordum bunu. Bunu anlatmam lazım. Burada en önemli şeylerden biri bu. Arabaya bak. Eve bak. Bu ne demek biliyor musun? Adam bana ne diyor yani. Ayağımı kesiyor yerden yeter bana. Bu araba siktir, bu adam var ya yaşlı bile değildir ha. Yok, yaşlı olabilir. O kadar şeylik yapmayalım ama yaşlı olabilir bu adam. Adamın plakası Mazda demiyor araba. İlk defa görüyorum. Adamın evine bak. Belki tamirci falandır ama olamaz yani. Olamaz. Olması zor. Çünkü burada demek istediğim adamlar arabaya önem vermiyor yani. Ayağını yerden kessin yetiyor. Tamam. Sağa çekmeli. Bu da evine inşaat eşyaları almış herhalde. Yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Evi çek, evi al, evi al, evi al. Burada evi gördüğünüz gibi ev tam bir pompacı evi. Adam paraya kıymış, yapmış evi. Ya kendi yapmış ya almış. Ya da çocuklarından, dedesinden, babasından kalma bir şey olabilir yani. Evi gördüğünüz gibi cennet gibi bir yer yani. Cennet daha güzeldir de şimdi hadi neyse. Tövbe estağfurullah, çarpılacağız. Yani gördüğünüz gibi adamın evinin önünde arabası var. Arabasına da yürüyoruz yavaştan. Evi çeksen ikinci tayını çekelim. Fotoğrafını çek. Adamın garajı da var. Her şeyi var. Bu bizim Porsche. Bunu tanıyan tanır. Gel böyle. Adamın evi ev değil ki amına koyayım. Konak lokanta amına koyayım. Bazı lokantalardan büyük. <laughs> Tövbe estağfurullah. İçeriye bak, şuraya bir çeksene. Aman tanrım diyor. Bu da adamın arabası. Elektrikli almış. Bak ileri görüşlü adam. İşi biliyor. İşi biliyor. Tesla. Böyle bir videomuz vardı da kanalımız silindi ama hadi neyse. Buradaki eve bakın. Bu da çok güzel bir ev. Yani küçük GTA evleri deniyor burada <laughs> Almanya'da. Güzel bir ev auf jeden Fall. Bu adamlar hep rahat takılıyor. Hiç yani genelde yaşları 40'ın üstünde ya da 35'in üstünde diyeyim. Gel böyle Aussicht'i çek.
Adamlar diyecek ne videosu çekiyor lan bu salaklar. <laughs> Gelenler. Gözüküyor mu olsun? Bilmiyorum gözüküyor mu manzara ama yine de güzel yani. Biraz daha yürüyelim. Çok az daha yürüyelim. Biraz daha gidelim sizin için yani. Abo adam tam pompacı modunu almış. Bunu siktir et oğlum, arkadakine bak, geri zekalı.
Biliyorum da arabayı.
Bu adam gelmiş, bu adam 35 yaşında. Dünyanın amına koymuş. M6 Cabrio. Adam uçuş modunda. Bu da adamın evi diye düşünüyorum. Adamın evini çek. Adamın evi tam bir pompacı evi. Bu arabayı hiç atlıyorum yani. Böyle bir şey yani, anladın mı? Bu mükemmel bir şey. Alfa atlıyorum. Arabanın içini çekme zaten. Çünkü ateş ediyor. <laughs> Tamam ki pompa ki. Bunu zaten hiç çekme zaten ama elim kaydı. Adam burada bir tane daha elektrik arabası çekmiş. Yani bu evi çek güzelce. Garajı bile var. Adamın garajında acaba hangi araba duruyor? Yani öyle bir şey. Devam ki pompa ki. Aa buradan da biraz gözüküyor dışarısı. Dışarısını göstereceğiz benim. Şapkayı unutmuş bir genco. Şu aşağıdaki ver bana bir. Şu aşağıdaki evlere bak. Yani burası Almanya. Burası Almanya Zenginler Mahallesi. Böyle işte millet para basıyor. Yani para basıyor dediğim bunlar disiplinli çalışıyor yani. Öyle yani. Türkiye'de biraz zor cidden, açık söyleyeyim. Böyle yapmak. Burada millet var. Millet evi falan temizliyor falan. Allah düşüyordum. Bunlara yani bu kadardı video. Hepinizi öpüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Almanya'dan daha fazla şey görmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Melih'e abone olmayı da unutmayın. Öptüm bay. Gömdüm say.